Kayıp hazine. Fındık korusunda yaşayan Kıpır adında meraklı bir sincap vardı. O yaz, ormanın neşesi biraz kaçmıştı çünkü nehir yatağı neredeyse kurumuştu ve tüm hayvanlar susuzluktan endişeliydi. Bir gün Kıpır, yaşlı baykuş Bilge'nin eski meşe ağacının kovuğunda parşömene sarılı bir harita buldu. Üzerinde kayıp hazine yazıyordu. Kıpır hemen en iyi arkadaşı, iyi kalpli ama biraz sakar ayı Pofuduk'un yanına koştu. "Pofuduk, bir hazine haritası buldum. Belki de bu hazine ormanımızı kurtarır," dedi heyecanla. Pofuduk esnedi ve "Hazine mi? Ama ben biraz uykuluyum," diye mırıldandı. Haritadaki ilk ipucu, güneşin ilk öptüğü kayayı bul diyordu. Kıpır'ın ısrarlarına dayanamayan Pofuduk, arkadaşının peşine takıldı. Birlikte sabah güneşinin vurduğu ormanın en yüksek tepesine doğru tırmanmaya başladılar. Tepedeki en büyük kayanın üzerinde, güneşin aydınlattığı bir ok işareti vardı. Okun yanında ise ikinci ipucu yazılıydı. En çok böğürtlenin olduğu çalılığa git. Pofuduk, "Böğürtlen mi? İşte bu harika bir macera," diye neşeyle bağırdı. Böğürtlen çalılığına vardıklarında Pofuduk dayanamayıp birkaç avuç dolusu böğürtlen yedi. Ağzı ve burnu mosmor olmuştu. Kıpır güldü ve "Hazineyi unutma Pofuduk," dedi. Çalılığın tam ortasında bir dala asılı üçüncü bir ipucu buldular. Üçüncü ipucu, yolu kapatan uyuyan devi geç diyordu. Kısa bir yürüyüşten sonra, yollarını tamamen kapatan dev gibi bir kütük gördüler. "İşte uyuyan dev," diye fısıldadı Kıpır. Pofuduk, "Bu devden korkmana gerek yok," dedi ve koca kütüğe sarılıp bütün gücüyle itti. Kütük gürültüyle kenara yuvarlandı ve yol açıldı. Kıpır, arkadaşına hayranlıkla baktı. Kütüğün arkasında gizli bir mağara girişi vardı. İçeriden şırıl şırıl bir su sesi geliyordu. Mağaraya girdiklerinde, kayaların arasından fışkıran ve pırıl pırıl bir gölete akan bir pınar gördüler. İşte kayıp hazine buydu. Ormanı kurtaracak olan su. İki arkadaş sevinçle ormana geri koşup herkese müjdeyi verdi. Pınardan akan su kısa sürede kurumuş nehir yatağını yeniden doldurdu. Fındık korusuna neşe ve hayat geri gelmişti. Tüm hayvanlar nehir kenarına toplanıp sevinçle su içtiler. Kıpır ve Pofuduk, en büyük hazinenin altın ya da mücevherler değil, birlikte çalışmak, arkadaşlık ve herkese yardım eden bir keşif olduğunu öğrenmişlerdi. Ve o günden sonra fındık korusunun en cesur hazine avcıları olarak anıldılar.